Oğlum ben yayını komple kapatmışım. Neyse birleştiririm. Ya da iki bölüm olur. İki bölüm yapayım daha mantıklı. Zaten çok uzun olacaktı. Abi bu bölüm daha kısa sürüyor. Neyse başka şey de yaparım. Hı. Abi ben bundan sıkıldım ya. Hele iki bölüm arda arda çekince baya baya sıkıldım. Başka bir şeye bakalım. Siz lütfen bakabilirsiniz. Ben şu Fuko'ya... Ay bu Fuko kısmını geçebilirsiniz. Ya da neyse bak bakmayacağım. Şu kız sinir oldum. Boyanın içinden adam, kırmızı adam çıktı. Maviye girdi. Adam bu boyuyor.
Oh, hey!
Ya, gizli oda yapmışlar ha. Dur şunun canlısına bakalım. Animasyon ve Minecraft çok severim.
Renkli bir dünyayı keşfetmenin tam zamanı.
Evet ya. Ne de abi.
Palette, mutluluğun rengini keşfet.
Abi burada Cihangir yoksa benim adım da Melek Nur değil. Şaka, o kadar abartmayalım. Abartmıyorum. Ee, abi. Abi on dakika daha uzun süredir kanala abone olan kullanıcılar diyor. Oha, ben sohbeti ne yapayım o zaman? Oo, oğlum tam heyecanlı sahnesinde gelmiş. Allah. Turunculu uçtu. İki turunculu kavga ediyor. Vay. Oğlum orada kaç tane kalkan var diyor. Siz lütfen izleyin. Oğlum bunun tişörtü varmış. Abi şunun yapını yapımına bir bakalım. Şu Tom'un yediği var ya. Tom'un bırakamadığı tavuk. Hani o muydu? Onu mu yapıyorsun? Ablacığım Tom'un yediğini mi yapıyorsun? Çünkü o Tom'un yediğini gördüm, çok iyiydi. Ben de olsa ben de yerim. O kadar. Onu yapmıyor ya. O normal çıtır tavuk yaptı. Çıtır da değil. Ha evet onu yapıyor. Onu yapıyor evet.
Mükü bakın. Çok iyi oluyor bu. Yaptıracağım, kaydedeyim. Hatta direkt bir dakika bu kısmı kesmeliyim. Tamam. Tavuğu pişiriyor. Una un, un muydu neydi, una batırdı. Bir şey diyeceğim, bunu, bunu yaptıracağım vallahi anneme. Bitirdi. Bu ne la? Nereye? Ne yapmışsın Erol abi?
Çikolata tozu kaplı mısır gevreği yapmaya çalışıyorum. Mısır gevreğini kabın içine döküyoruz. Okula giderken şunu yerdik be. Eski günler be. Aga.
Annem yedirmiyordur.
Tamam, bu şimdi köşede bir dursun. Çikolata eriteceğiz. Oğlum ben bu paketleri anlamıyorum. Böyle sarıyorsunuz, sarmalıyorsunuz. Açarken çikolata kırılıyor ya. Sayın yetkililer. Alo. Yöntemin adı neydi? Beher Glass mıydı? Bir şey de eriyor işte yukarıda. Böyle bir kaşık alayım. Willy.
Allah Allah, başladık.
Evet, çikolatamız eridi. Oğlum çok iyi eridi lan. Şimdi bu sıcak kaseyi aa, bir güzel bunun içine döküyoruz. Lan çok sıcak. Aa! Böyle de götümü dönmüş gibi oldu ama kusura kalmayın. Yalnız eldivenler nasıl? Nasıl? Son olarak içine Nesquik tozu koyacağız bak. Bu bir. Hop bu da iki. Böyle karıştır. Allah görüntü olarak böyle köpek mamasına döndü lan. Tadıyorum. Ha. Oha çok iyi lan. Bunu gidip deneyin. Ama şeker komasına girerseniz benden değil bak. Analar babalar. Ben kabul etmiyorum.
Tamam. <laughs> Bir şey yok abiciğim.
Kabul etmiyorum. Çikolata tozu
Sana bakalım. Hangisine demişsin? Kapa şunu. Ee, bu. Evet. Bak şu hani sınırlı yapıyor ya, sınırlı. O onu şey yap. Tamam ondan. O normal, niye buraya girdik? Ne yapıyorum ben? Allah'ım Allah'ım.
Çikolata tozu kaplı mısır gevreği yapmaya çalışıyorum. Mısır gevreğini kabın içine döküyorum.
İzledik mi? Lan ben ne bastım?
Çikolata tozu kaplı mısır
Sıçan çıkacak. <laughs> Evet. Bazılarına saçma. Bu ne? Çikolata. Adam adam kafasından.
Passion fruit or egg.
E, nothing. Nothing. Şu. Soldaki. Soldaki mi oluyor? Şu işte. O yeşil olan.
Pass.
Açıyoruz. İçeceksin mi onu? Onu niye içiyorsun?
Oğlum abi bu kısmı keseceğim ben sanırım. Yiyişe bak. Yiyişe bak. Uçuyor. Mantı makinesi. Oğlum mantı makinesinde niye yumurta kırdı? Adam yumurta kırma yöntemi bulmuş. Oğlum bazıları turuncu bazıları sarı. What? Yağ döküyor. Neyse geç şunu. <laughs> Yap. Abi bu benim keşfeti sal salmıyor. Allah Allah. Geç şunu. Bu ne?
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada.
He.
Más si vienes a mi cama, a mi cama.
Yaptıkları şeye bakalım. Mojang. Elmas kılıcı bak. Dikkat. Elmas kılıcı var. Bak <laughs> oradan bayağı elmas e, kazması varmış. Alt sandığı aç. He, ne olacağını biliyorum ya. Sanırım ne olacağını biliyorum. Abi orada o parlayan likeller var ya, ondan çıkacak. Evet.
İçerik.
O işi. Abi bak bunu <laughs> mal gibi yapan ben miyim? Bak böyle vuruyor gibi şöyle yap. Böyle parmağımla değil direkt elimle. Adam B M W.
Salah'ın saç Salah'ın
Allah'tan bana ne? Bunun
Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
neden düzelttim?
Artık yoruldu bu beden vicdansız seni.
Üç yorum var. Sesi çok güzel. Kafamın içinde neden? Abi ben de. <laughs> Ben de.
Evet bakalım sihirli kutuda ne varmış? Abu! Anam kızarmış patates cipsi koymuş.
Abi bir, birisinden kavun çıkmıştı.
Hem de baharatlı yapmış. Çok da güzel gitti. Oo, bir de tavuk kızartması koymuş. Soslu soslu. Vallahi iyi gitti. Çok güzeldi.
He.
Yok artık. Anam çubukta cips de koymuş.
Altından kocaman bir şey çıkacak.
Ulan bu çok güzel. Hadi bir beğeni bırakın. Evet bak.
Yiyişe bak.
Madem bozacaktın neden düzelttin beni?
Şişko olanı obez derler, zayıf olanı kurban derler.
Artık yoruldu bu beden vicdansız seni.
O yüzden sen kendin ol.
Kafamın
Shorts'a... Aa evet, ben bunu arıyordum. Bir şey diyeyim mi? Ben bunu arıyordum. Aa, bunda bir ara biz deli gibi burada bak bulabilirsem ki bulamam. Mal gibi sürekli Türk bayrağı <laughs> atmıştım. Geç.
É mó piranhão, ele te bota, soca, soca, sem nem ter preocupação.
Tipe bak. Geç. Ne yapıyor? Oğlum o efekti nasıl yaptın? Adamın elinde iki tane silah var. Nasıl yaptın onu? Gücüm. Bana ne?
Okay. Yes! Keyboard Cat! That's my hero. When I grew up,
Ne yapmışsın? Dün. Abi direkt Türkiye ülkelerini saymış bu. <laughs> Oluşan şey bu harbi. Abi onun altında elmas ne arıyor? Oluşuyor. Noçlar. <laughs> Pembiş noçlar. Yaptıkları arkadaşlar. Ben daha çok şu şu an çalanı seviyorum. Normal bile slow drop bana. Şu diğeri daha iyi harbi. Hey Dora bana ne? Hey Dora bana. Bana ne? Dondu yine.
Evet, bugün sadece on bir dilim salatalık yiyeceğim.
Hey kızım, sadece salatalık yiyemezsin. Sosla yiyeceksin. Yanına da yemek koydum. Hadi ben gidiyorum.
Ama anne, bu nasıl yemek ya? Neyse, yemeğe devam edeyim. Gerçekten de tadı harika oldu.
Hey Safinaz, ben de geldim. Al bu pilavı, böyle daha güzel yiyeceksin.
Tamam, yiyeceğim. Aman Allah'ım, tadı gerçekten çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar, içeceğimi de içtim. Hadi bir beğeni bırakın. Evet, bugün sadece on bir dilim salatalık yiyeceğim.
Abi içecek içecek kapı niye ayakkabıdan ya?
Hey kızım, sadece...
Şişeyle oğlum hadi normalini görün. Abi bazıları doğru bazıları yanlış. İnsan bir çorap giyer. O, oğlum ben mi malım bunlar mı mal? Ben bir çorap girmiyorum ha.
Ne? Beyaza atlıyor sadece bak. Geçmiyor. Geç. Oha. Ne? Lav kovası lavda yandı. Öf nasıl o ipi kırmıyor? Lan ipi örsü kırdı. Lan bu ne oğlum? Kediye bak. Lan bana ne? Allah'ım.
Hey you! What's your name? I'm Kevin. Hey you, what's your name?
Evet. Ne yapmışsın abicim? Ha. Öldü. Ee, oraya nasıl geldin Demir Golem? Köylü de nasıl geldi daha benim?
C D hava. Acemi Yazdım söyledim illegal hayatlara şahit oldum, gördü gözlerim.
Ya bana ne? He Ens. He Ens ne oldu?
Onca dostumuz cezaevinde gördü gerçeği. Anca yargılar var, bizi anlamaz onlar.
Abi yapamamışsın ki.
Çünkü hokkabazlar bizimle anlaşamazlar, korkaklar onlar.
Oğlum bu nasıl video? Adam yapamamış. Olmamış.
Yazdım söyledim illegal hayatlara.
Oğlum bu ne? Şimdi olmamış da yazamıyor.
Hayır, hayır. Hayır, hayır, hayır. Bugün işe
Abi bu ne? Bunda benim de yapmışlar. Ben şok. Ama bu kanalda. He bana ne? He. Yok. <laughs> İzliyorum normalde şimdi şey olmuyor. Bu ne la? Video çekiyorum Alparslan. Oh. Lan. Ne? Nasıl oluyor?
Oğlum ne oldu? Hani
yirmi, yedi, yirmi beş, Reaper, yirmi iki, Cadı, yirmi yedi, Enderman, kırk üç, verdim, verdim, iki yüz üç, Iron Golem, oha oğlum kaç blok? Ne? Düş hasarı almıyordu değil mi? Abi bu da son. Abi kediler yok, hayır. Ay.
Elmas bulduk. Kazmam yok arkadaşlar. Kazması var. Slime var burada bir de ne yaparsam dostum. Crack yaz. Crack yazdım sana. Çünkü gene efekti sana. Oğlum başlat gene. Bu ne? Ha. Ç alma. Ç alma, Ç alma. Oğlum bu ne? Aynen orijinaller ya. Aynen. Çok orijinaller. Üel. Patenli oldu. Kablonun üstüne nasıl gittin? Kapı niye kapalı zıvırcım? Patenli.
Arkadaşlar tsunami geliyor. Hayır, tsunami geliyor.
Aynen çok büyük tsunami.
Evime geçmeliyim.
Abi bak. Oğlum sese bak. Ne hack'i buldun yine? Ne yaptın? Oğlum onu ben de yaparım. Bu ne oğlum? He, kullandım onu. Çık çık bu. Aynen ne olabilir? Aynen. Ne olabilir? Tipelere ben de kaybol. Bakıyorum. Bir an Türkiye çıkmayacak sandım valla. Nereye? Lan lan la bala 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 huli huli habala bahala habala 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 hubala habala hubala bu ne? Üstüne ne kötü kötü. Kötü. Oğlum ya. Oğlum ben niye her şeyim canım şey ya? Oğlum oha. Of. Oğlum.
Evet. Midem bulandı, o ne? Ne oldu?
Ah sarılar vah sarışınlar. Yar esmer kalk sarışınlar. Ah sarılar vah sarışınlar. Yar esmer kalk sarışınlar. Ah sarılar vah sarışınlar. Yar esmer kalk sarışınlar.
Birinci.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Birinci. Kanka.
Yar esmer kalk sarışınlar.
Birinci. Arkadaş birinci.
Ah sarılar vah sarışınlar. Yar esmer kalk sarışınlar. Ah sarılar vah sarışınlar.
Abi şu bak. Görsel bir.
Yar esmer kalk sarışınlar.
Birinci.
Ah sarılar vah sarışınlar.
Birinci abi. Abicim birinci.
Yar esmer kalk sarışınlar.
Abicim abicim birinci. Evet, harcıyorlar. Spamlanıyorlar. Abi o camı kırma. Sakın öyle bir hata yapma. Sakın o camı kırmak gibi bir... Abi daha beterini yaptın. Oralar viduru. Bir milyon <laughs> arabası vidur. Ne yapıyorsun? TikTok reklamını. Oha. Oğlum onun altında netherite da var. Oha. Turtle Shell. Özel. Kas korunu. Adı ne? Look Dice. He, bakanlar ölüyor. Bir şey diyeceğim. Deneyeceğim bunu ben bir ara. Look Dice. Geç. Geç. Hocam. Kılıcı yedi. Bu köpekler birazcık mal.
Ah sarılar vah sarışınlar. Yar esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Tak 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 kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Tak tak kapıda kim var? Hı, bulutlardayım.
Ben de işten saymıyorum.
Ah sarılar.
Evet. Bu ne lan? Başlarsa
Mala fama, mala fama, se la pasan diciendo que soy mala, porque no me aguanto drama de nada. Más si vienes a mi cama, a mi cama. No me aguanto, a mi cama. No me aguanto,
Ceylin ölüne. İzlerim. İzlerim. Lisan kesti.
Evinize dilediğiniz
Ya bütün arkadaşlarım pizza yemiş, hala ben yemedim. Hadi söyleyin şunu artık ya. Oğlum ne pizzası ya? Pizza güzel bir şey değil ki zaten. Ben sana güzel bir patates kızartması yapayım, olur mu? Ya kızartma yiye yiye patates olacağım artık. Ben pizza istiyorum ya. Televizyonda görüyorum, çok güzel görünüyor. Söyleyin şunu. Ay tamam tamam ya. Alo. Bizim eve acaba bir tane ufak pizza alabilir miyiz? Ufak değil ya, büyük olsun büyük. Ay ay. Tamam büyük pizza olsun ya. Of çok güzel görünüyor ya. Oğlum daha açmadın. He doğru. Of bayağı iyi. İyi bak bakalım nasıl. Sonunda. Hı. Güzel mi? E, sucuklu ekmek gibi bu. E ben sana demedim mi anneciğim? Ya anne sen bana bir kızartma yapsana ya. Of. Ya bütün arkadaşlarım pizza yemiş, hala ben yemedim. Hadi söyleyin şunu artık ya.
Bir şey diyeceğim, ben full yandakine odaklandım. Allah. Abi onu yaşamayan var mı? Oh. Oha.
Guys, how long it will
Abi bitirmiş.
guys how long it will it can take, guys?
Abi bitirene kadar bu kadar zaman mı geçti? İkinciyi mi yaptın? Ne yaptın?
How long it can take? Tell me, guys. It's so close. Okay, you can see this is moving, guys.
Çıkar hadi. Boş yapma.
Okay, spin
Bunu çıkarana kadar <laughs> burada da kalacağım.
first. Someone from Egypt. Thank you so much, Egypt, guys.
Aman çıkarmayacağım.
Ah sarılar vah.
Oha. CapCut'tan bakalım bir de neler varmış. Çıksana oğlum. Abi birazcık şey oynayacağım. Abi daha girişi bile yapmadım. Girişi de yaparım bu videoda. Ya da keserim. Lan yanlış tuşa bastım. Miyav. Açılmasını bekliyorum. Bu aradan sileceğim. Oğlum beyaz ekran ver. Abi mavi ekran yerine beyaz ekran verdi. Craft Master. Ben bir yayını durdurayım.